Hakkari'nin yüksek rakımlı dağ köylerinde arıcılar altı aylık emeğin ardından geleneksel sepet kovan balının hasadına başladı. üç bin iki yüz rakımlı bölgelerde endemik bitkilerden beslenen arıların ürettiği bal tamamen doğal, şekersiz ve el değmeden üretiliyor. yirmi beş yıldır arıcılık yapan Nedim Babat, bu bal özel çünkü her şeyini arı kendi yapıyor, şeker kullanılmıyor. Fiyatı ortalama iki bin beş yüz T L olacak, dedi. Babadan kalma mesleği sürdüren İsa Didin ve Ramazan Ege de bölgedeki balın doğal yapısına ve üretim koşullarının temizliğine dikkat çekti.
Balcı Nedim, Yüksekova'da oturuyorum. Yaklaşık yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum. Bugün farklı bir bölge, Ceylanlı bölgesine geldik, köyüne geldik daha doğrusu. Sepet balın, Karakovan, Karakovan sepet balının tam hasalatı. Biz de bugün almaya geldik. Nesip kısmet inşallah. Balımızı da gördük. üç bin iki yüz rakamlı olan bir bölgedeyiz. Bu bölgenin de çiçeği çok farklı, bitkisi endamısı çok farklı. Gerçekten benim istediğim şekil balımız çıkmış, şekersiz, garantılı, orijinal bir bal. El değmemiş, tamamen doğal. Evet, balımızı da kesinlikle garantılı olarak, şekersiz olarak herkese de verebiliyoruz. Her şeyi kendisi yapıyor, el değmiyor. Mumu da arı kendisi yapıyor, şeker de verilmiyor. Bu bal diğer çeşitlerin balı gibi değildir. Kasnak balı örneğin mesela o da mumsuz, o da şekersiz. Ama mum, bunun mumu daha çok çabuk ağızda dağılıyor. İnce yapıyor arı kendisine göre, kalın değil. Bir de hava alıyor. Onun için bu bal çok farklı, çok özel bir bal. Mumu da çok çabuk ağızda dağılıyor. Kesinlikle ağızda kalmıyor. Bizim bildiğimiz diğer çitalar, yuvarlak şeklindeki çitalar balı, o, o da karakovan. Ama tabii ki o ile bu arasında bayağı bir fark var. Farkı nedir? Onun mumu da arı kendisi yapıyor, bunun mumu da arı kendisi yapıyor. Ama sepetin ince, hem arı kendine göre ince yapıyor, hem de hava alıyor. Söylediğimiz bu çita, çitadaki ballar, onlar hem hava alıyor hem de arı biraz kalın yapıyor. Onun için bunun mumu çok çabuk dağılıyor, ağızda kalmıyor. Onun için bu da zaten nadiren az bulunuyor bu sepet dediğimiz karakovan balı. Diğer bildiğimiz çeşitler bal gibi bulun, az bulunuyor. Bu fazla bulunmuyor. Çok farklı bir bal. Onun için de bu fiyat olarak da bu çok normal bir fiyat değil. Biraz pahalı bir bal. iki bin, iki bin beş yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz bunun fiyatı. Ama tabii ki şekersiz, garantılı, orijinal bir bal.
Doğdum, büyüdüm, Ceylanlı köydeyim. Bizim işimiz arıcılıktır. Babamız da arıcılıkla gelenek bir iş, hale gelmişiz. Bizim altmış yetmiş tane arımız var. Arı her şey kendin yapıyor.
Mumu, her balı, her şey arı yapıyor. Biz hiç el değmeden. E, hasat zamanıdır. Hasata başlamışız. Bundan sonra hasadı yaptıktan sonra e, piyasaya sürüyoruz. E, geçen senede Nedim Bey'e vermişiz. Bu kaç senedir Nedim Bey'e veriyor. Müşteri memnuniyeti çok iyiydi. Allah'a şükür.
Yani burası üç bin rakımda.
üç bin rakamlık bir yüksek bir yerdeyiz.
Burası üç bin rakam hemen hemen. Burası Ceylanlı Köyü, merkez mahalle. Ee, yaklaşık yirmi beş yirmi yedi yıldır ben bu işi yapıyorum. Bu sepet balı, hakiki karakovan. Söğüt çubuklarında yapıyoruz. Organik, doğal olarak temiz. Köyümüzde herhangi bir tarım ilacı kullanmıyoruz. Yani rakam olarak havası, araç, e, e, egzoz gazı falan gibi o tür şeylerden e, e, uzak havası, her şeyi organik, temiz. Yeni başladık. İşte yeni başladık. Allah kısmete bu, bu hafta içinde yavaş yavaş toplamaya başlıyoruz.